Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Standoff iki oynayacağız. Bakalım nasıl bir oynayış yapacağız. İlk defa oynamıyorum bu arada. Ee, ilk başta bir, üç kere video çekmeye çalıştım ama hep yüzümü gösterdim. Yani o yüzden yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Eğer şöyle bir bin abone falan e, giriş yaparsak şey yaparım. Ben burada yüzümü saklayayım bir. Neyse, yüzümü gördünüz belki de, bilmiyorum. Bakın ben şu soldayım. Resim şu, şu solu işaretleyeyim. İsmini tabii ki de koymadım. Dur. <laughs> Ya bıçak atlayacaktım önüme. Nasıl bağırış yaptım lan ben? Bu arada montaj sistemi tanıttım size. Viva Video diye. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Gerçekten ben soru işaretliyim bu arada. Yüzümü soru işareti yaptım. Aa. Yüzümü göstermek istemiyorum. İleriki zamanlarda gösteririm belki. Şöyle vura, vurdum ama öldü mü? Öldü. Of, iyi vurdu adam. A K R. Şöyle sniper alalım. Bu da neydi oyunun ismi? Bir, oha, telefon o kadar kastı ki size gözüktü mü bilmiyorum ama bugün montaj şey yaptım, montaj sistemi buldum ve videolarımı sildim ve tekrar montaj sistemiyle montajlayıp yayına, yani videoyu paylaştım arkadaşlar. Bende bir tabanca var. Adam aşağıda bir yerde. Ses kasmaya çalışıyorum ama bütün sesleri kapadım. Sorun çıkmasın sesimden diye. P U B G'de kısmamışım. P U B G videomda. P U B G videosu da gelecek arkadaşlar. Allah. Orada da sesleri kısarım. Bam bam. Lan bam. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Bam bam bam. Öldüm. Değil mi? Ölmüşüm. Havaya uçurmuş adam beni. Bakın bu silahında desen ne var. Neredeler acaba? Bu arada telefonum Samsung A on. Yani sorarsanız diye söyleyeyim.
Bak. Bak şurada adam vardı, öldü. Yeniden doğdu. Evet, yüzümde. Evet. Ee, evet gördünüz. Neyse. Sıkıntı yok abi. Görürsünüz görün. Uf. Hayır, hayır. Hangi ara geçtin sen oraya? Pompalı. Ağır silah. Biz de pompalı olur mu? P U B G ağır silah. Bu arada kapı sesi geliyor mu size bilmiyorum ama özür dilerim geliyorsa. Hop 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 hop. Aha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aaaa! Bunlar konuşuyor, bunlar konuşuyor. Kesin bunlar konuşuyor. Bıçak bıçak. Birini bıçakladım. <laughs> Psikopatılar. Aha, başkası gene fırladı beni. Başkası bıçakladı. Öldürememişim. Askerler de beni koramıyor. Selamun aleyküm. <laughs> Pusmuşlar oraya, dur. Bir anda çıkacağım bak. Uf. Selamun aleyküm. Şurada da biri var. <laughs> Bam. Bam. Adamı nasıl aldım gördünüz mü? <laughs> Oğlum çok komik lan. Of. Oo vurdu. Aferin kardeşim. O kadar prosun ki yani. Bam. Bura efsane işte. Bura efsane. Burayı ben büyük ihtimal başa koyacağım. Koyabilirsem. Tabi o da var. Koyabilirsem başa koymaya çalışırım. Bu arada abone olursanız ben sıfır T L kazanıyorum. Oho! <laughs> Abi çok eğlenceli ya. Oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Güzel oyun. P U B G'de denmez bence. Ama gene de güzel oyun. Yani.
Selamünaleyküm. Adam taramalıyla aldı. Ha yok. Şimdi sniper alacağım. Bam! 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 Nasıl vurduğumu gördünüz mü? Beni vuran adamı sağdan vurdum. Hem de incecik görüntü ya. Mor görüntü hatta ya. <laughs> Oğlum hep oraya çıkıyorlar, sağa sıkıyorlar, ölüyorlar lan. Bak şurada biri var. Bak şurada kesin biri var. Terörist adam katıldı. Ve bam! Ve bam! Çıkar lan yiyorsa. Çıkar lan. Hadi. Bu arada ambulans sesi geldi mi? Çıkarmıyor kafayı. Yemin ediyorum o kafayı böyle çime çakacağım ya. Çıkart ya. Biri sağda biri solda. Soldakini vurdular. Ah be. Ah be. Gördüm o adamı ama. Asker şuradan aynen. Aynen. Helal olsun. Bal şeker olsun derler ya, biz de helal olsun biz. Biz askeriz lan. Ben şeker yapıyoruz oğlum. Ben çok havaya girdim. Bam! Bam! <laughs> Ben kaşındım ama. Ben kaşındım. Bu sefer ben kaşındım. dört x'te M on altı ile. Tabii M dört yüz on altı oluyor bu. Çünkü tarıyor. Baba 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 baba. Rahat dışı çünkü merkez nişancı kullanıyorum diye biliyor. Bu da. Bir tane daha var. Uf vurdu. Abi şu pompalıyı bıraksalar çok güzel olacak ya. Yakın mesafeden pompalı iyi iş yapıyor ya. Adamlar yöntemini buldu. Genel geçişleri pompalıyorlar. Pompalıyorlar. Değiller yalnız. Arkanda adam var kankam. Ben başkomiser. Hüsnü Çoban falan. Neyse. Ee, sağdan adam var. Buraya geliyor. Vallahi dedim ha. Map'ten bakıyorum. Uf, o adam orada olsaydı öldürdü. Hem de fena. Hem de fena. Hakan Yavaş. Canımı söktün.
Hakan yavaş. Ciğerimi söktüm, bir kişi geliyor. Ve ölüyor. Biri öldü. Uf, helal olsun. Ya Kadir Dede G P'yi takip etmiyorum. Bu arada e, Novalar'da izliyorum sadece. Bu arada şurada adam. Baba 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 baba. Oha. A K'yle öyle vuruluyorsa ben de M dörtle vururum yani. Lan! Baba yavşaklar var. Bir kişi bir anda aldım burada. Bir keresinde ne oldu biliyor musun? Daha YouTube kanalı falan yok. Adama bir koydum. Arkasında bir adam daha varmış. İkisi de A V M mermisiyle tek yedi lan. Bir A V M mermisiyle. Adam gidecek. Ama öldürüyorsun. Oyunu bozuyorsun. Bak burada adam var, o da öldü. Şapşik! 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 Bıçakladım. Bıçakladım. Ay, ay. Bam, bam. Abi çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Çok, çok eğleniyorum. Abi yok böyle gerizekalılık ya. Çok eğleniyorum. Abi özür dilerim. Çok kulaklıklı olanlara özür dilerim. Ay. Bu arada biz size bir kanal daha önereceğim. Gerçekten güzel videoları var. Ee, açıklama kısmında verdiğim linkten o kanala da gidebilirsiniz. Yüzümü bugün gördünüz. Yani görmenizi istemezdim ama neyse, buna da şükür diyorum. Bu arada oynarım şunlar bunların hepsinin videosu gelecek. İşte burada hileler var. Yani gelecek. Burada montaj yaptığım programın şeyin de gelecek. Montaj nasıl yapılır. Neyse, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.